Buongiorno, come stai? Jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün çok eğleneceğiz. Söz verdiğimiz gibi bugün evde makarna nasıl yapılır? Aslında evde makarna yapmak ne kadar kolay bir iş. Bunu göstereceğiz. Bunu yapacağız beraber. Böyle birkaç hafta önce, hatta bayağı oldu diye tahmin ediyorum, bolognese makarna yapmıştık. Bolognese, spagetti bolognese yapmıştık evde. Onun linkini şuraya bırakıyorum. Onu izleyebilirsiniz. Orada da bahsetmiştik. Çok güzel bir ev makarnası yapacağız demiştik. Gün geldi ve bugün artık o makarnayı yapacağız. Malzemelerim burada. Önce bir malzemelerimi sayacağım size. Ondan sonra da güzel elde, hiç makinemi de kullanmayacağım bugün. Elde açacağız makarnamızı. Güzelce pişireceğiz. Ondan sonra da servis edeceğiz. Bakalım bu makarna evde nasıl yapılıyormuş göreceğiz. Malzemelerimize gelirsek, şimdi malzemelerimi sayıyorum. Dikkatli dinleyin. Un ve yumurta. Bitti. Bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi makarna yapmak bu kadar basit. Sadece iki malzemeyle evinizde şahane bir makarna yapabilirsiniz. Bugün ben pappardelle yapacağım. Arzu ederseniz diğer tarz makarnaları da yapabilirsiniz evde. Spagetti yapabilirsiniz, fettuccine yapabilirsiniz, tagliatelle yapabilirsiniz, ravioli yapabilirsiniz. Artık yüzlerce çeşit makarna var. Onlara böyle internetten bakıp teker teker kendiniz şeklini verebilirsiniz. Ben bugün pappardelle yapmak istedim. Pappardelle hem kolay hem gerçekten çok güzel oluyor. Size tavsiyem ilk böyle yapacağınız zaman daha böyle pappardelle, tagliatelle, çünkü onlar böyle daha geniş ve çok fazla incelik istemeyen şeklinde olan makarnalar. Bunlarla başlayabilirsiniz. Bunlar güzel bir giriş olabilir makarnaya. En basit makarnayı yapacağız bugün, böyle hiç fancy dedikleri, böyle gösterişli, böyle fine dining tarzında makarnalar değil. En basit, en lezzetli makarna nasıl olur onu göstereceğiz. Şimdi yapımına başlayalım yavaş yavaş. Evet, malzemelerimizi zaten saymıştık. Makarna yapacağınız zaman kaç kişiye yapacağınızı hesaplayacağınız zaman, böyle ne kadar un kullanmam gerekiyor diye düşündüğünüz zaman, atıyorum 4 kişiye makarna yapacaksınız. Adam başı 50 gram un kullanmanız gerekiyor. 4 kişiye 200 gram makarna un kullanmanız gerekiyor. Kullanacağınız her 100 gram un içinde bir tane yumurta kullanmanız gerekiyor. Yani 200 gram un kullanıyorsanız 2 yumurta kullanmanız gerekiyor. Biz bugün 4 kişiyiz ve o yüzden 200 gram un kullanıyoruz. Toplamda da 2 tane yumurtamız var. Bunun dışında, malzemelerin dışında kullanmanız gereken de 2 tane ekipman var. Bir tanesi elek, ununuzu mutlaka eleyin. Diğeri de neydi bunun adı?
O da karıştırdı.
Merdane.
Merdane. Ben hep karıştırıyorum. Oklavayla merdaneyi hep karıştırıyorum. Bu merdane galiba. <laughs> Merdanemiz var. O da makarnamızı açmak için. Şimdi işlemlerimize başlayalım yavaş yavaş. Önce unumuzu eliyoruz. 200 gram unumuz var burada dediğim gibi. Tezgahımı çok güzel bir şekilde dezenfekte ettim. Unumu direkt tezgahıma eliyorum. Diğer yarısını da koyuyorum. Bu arada kusura bakmayın, yara bandı var elimde. Bir önceki videoda dikkat etmişsinizdir. Elimi yakmıştım. O biraz böyle kötü bir yer aldı. Bir yara bandı takmak zorunda kaldım. Unumuzu eledik. Hiç topak topak yok artık içinde. Ortasına bir çukur açıyoruz. Ve yumurtalarımızı içine kırıyoruz. Bakın işlemler ne kadar basit. Bugüne kadar evde neden makarna yapmamışım diyeceksiniz. Şu aşamada hiç elinizi daldırmayın. Elinizi mahvetmeyin. Çünkü bu aşamada elinizi daldırırsanız elleriniz çok hamur olacak. O yüzden ilk aşamada şöyle yavaş yavaş kenarlardan ala ala bir tane kaşık, bir çatal hiç fark etmez. Yavaş yavaş başlıyoruz karıştırmaya. Evet, bu aşamada artık elinize, yani sahip olduğunuz en iyi aleti devreye sokabilirsiniz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz ve unu hamurumuza yedirmeye başlıyoruz. Baktınız ki çok kuru oldu. Ne yapacaksınız? Bir iki damla su koyabilirsiniz. Baktınız ki çok ıslak oldu, yapış yapış oldu. O zaman biraz un ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı bir şey. Tamamen yumurtalarınızın büyüklüğüyle alakalı bir şey. Şimdi bakalım bu bizim hamurumuz bu yumurtalarla beraber nasıl olacak? Ben karıştırmaya devam ediyorum. Siz de izlemeye devam edin. Evet, makarna hamurumuz şu an hazır. Hazır olduğunu nereden anlayacaksınız? Bir kere şöyle pürüzsüz bir yüzeye sahip olacak.
Sert olacak. Mutlaka ve mutlaka sert olması lazım. Yumuşak bir hamur elde etmeyeceksiniz. Üçüncüsü de şöyle parmağınızla bastırdığınız zaman hamur geri gelecek. Şöyle de göstereyim. Bakın. Hamur geri geliyor, toplanıyor, görüyor musunuz? Bu hamurumuzun hazır olduğu anlamına geliyor. Şimdi ben bunu bir streç filme saracağım. Mutlaka dinlenmesi lazım. Çünkü içindeki gluten şu an yoruldu. 5 dakikadır yoğuruyorum. Yoruldu. Eğer şu an açmaya kalkarsam açtığınız zaman o tekrar geri toplanacak. O uyuz hale alacak hamurunuz. O yüzden bunu mutlaka bir dinlenmesi lazım. Saracağım. 30 dakika dolapta dinlendireceğim. O sırada şöyle küçük bir sos hazırlayacağım ben bunun yanına. Onunla uğraşırım. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Size bir özür borçluyum. Geçen hafta mutfağımızı açacağımızı söyledik ama mutfağımızı açmayı unuttuk. Bu yüzden sizden ve özellikle de bunu bize hediye eden arkadaşlarımızdan özür diliyoruz. Mutfağımızı açıyoruz. Makarnamız bu arada hazır. Yarım saattir dolapta dinleniyor. Ve ben şimdi bunu güzelce açacağım. Güzelce keseceğim. Ondan sonra da pişireceğiz. Hamurunuz dediğim gibi böyle sert bir hamur olacak. Önce şuraya birazcık un serpelim tezgahımıza. Ve merdanemizle bunu yavaş yavaş açmaya başlayalım. Bu aşamada önemli olan şey şu. Çok fazla yormayın hamurunuzu. Çünkü o gene elastik kıvama gelir ve açamazsınız. O yüzden çok oynamayın hamurunuzla. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde hamurunuzu açıp kesmeye bakın. Burada önemli olan şey hamurunuzu fazla yormamak.
Makarnamızı açtık. Makarnanızın gerçekten ince olması lazım. Şöyle elinizi altına koyduğunuz zaman elinizi böyle hafiften görebiliyor olmanız lazım. Ben şurada birazcık yırttım hamuru. Çok önemli değil. Şimdi bunu dediğim gibi pappardelle yapacağız. Papardelleyi nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Şunu şuradan katlamaya başlayacağız. Şöyle aralara birazcık un atacağım ki makarnam yapışmasın. Hamurunuzu açarken baktınız ki elastik bir kıvam aldı ve açmakta zorlanıyorsunuz. O zaman demek ki hamurunuz iyice dinlenmiş değil. Gluten gene yorulmuş demek oluyor bu. O yüzden tekrar onu sarın, dolaba atın, biraz daha bekletin. O böyle düzgün bir hal alacaktır mutlaka. Bu arada suyumu da koydum. Kaynamaya başlayacak birazdan. Evet, şimdi papardellemizi keseceğiz. Pappardelle nedir? Pappardelle aslında uzun bir makarna tipi. Genişliği aşağı yukarı 2 ila 3 santim arasında olması gerekiyor. Benim parmağım 3 aşağı 5 yukarı herhalde bir genişliği 1 santim kadar. Düşünürsek benim parmağımdan geniş olması lazım. Parmağım genişliğinde kesersem tagliatelle olur. Parmağımdan kalın kesmem gerekiyor. O yüzden şöyle hizaya alırsak parmağımla, demek ki benim aşağı yukarı şöyle filan kesmem gerekiyor. Parmağımdan biraz daha kalın olması gerekiyor. Birazcık un serpiyorum üstlerine ve karıştırıyorum. Şöyle tam açılmamış olanlar var. Onları mutlaka açın. Unlayın. Makarnanızı biraz kurutabilirsiniz. Kurutmak istiyorsanız şu merdaneye asın ve kurutun biraz. Taze makarna kuru makarna gibi, o paketli makarnalar gibi uzun pişmez. Pişme süresi aşağı yukarı 2-3 dakikadır. Daha fazla pişirmeyin. Hamur yersiniz. Dağılır zaten makarnanız. Ben şöyle merdanemin üstüne birazcık asacağım. Suyum kaynayana kadar birazcık kurumaya başlasınlar. Ben bunları böyle astım.
Şöyle iki tane kavanozun ortasına evet. Bunu yapmayın. Bunu yaparsanız makarnanız olmaz. Bunu yapmayın. Olur mu? Ben toparlayayım ortalığı. Tekrar beraberiz. Evet, küçük bir kazanın ardından tekrar beraberiz. Makarnaları toparladık ve dediğim gibi iki tane bardağın arasına, iki kavanozun arasına hiç fark etmez astık. 5-10 dakika beklesinler. O sırada bizim suyumuz kaynamaya başlasın. Mutlaka suyunuza tuz atın. Fark ettiyseniz makarnanın içinde tuz yok. Suyun içine bolca tuz atmanız gerekiyor. Böyle suyun tadına baktığınız zaman adeta böyle bir Ege Denizi, hatta Akdeniz denizi olması gerekiyor ki böyle bol tuzlu olması gerekiyor. O tuz makarnanıza işlesin. Suyumuz kaynamaya başlasın. Makarnalarımızı pişirmeye geçeceğiz. Mis gibi bir makarnamız oldu. Bu videoyu biz böyle makarna nasıl yapılır videosu şeklinde çekmek istedik. O yüzden bu sos detaylarına girmedim. Ama bu sosun yapımını da kısa bir zaman içinde yayınlamayı planlıyorum. Onu da yayınlanan videodan izleyebilirsiniz. Mükemmel bir sos oldu. Papardellemiz hazır. Ben şimdi bunu tabaklayacağım. Ve müsaadenizle afiyetle yiyeceğiz inşallah. Birazcık böyle sosundan koyuyorum üstüne. Birazcık parmesan peyniri döküyorum. Ekstra bir lezzet versin. En sonunda da sosuma kullanmış olduğum fesleğenimden bir adet üstüne koyuyorum. Süslemek adına şöyle huzurlarınıza sunayım. Efendim bugün evde makarna nasıl yapılır onu gördük. Artık ümit ediyorum ki kimse evde makarna yapmaktan korkmayacak. Bu arada şöyle de bir açıklama yapayım. Uzun zamandır yeni bir fikir, yeni bir konseptle alakalı düşüncelerimiz vardı. Kanalı nasıl hareketlendirebiliriz diye. Uzun zamandır bu konsept üzerinde çalışıyorduk, düşünüyorduk açıkçası. Çok kısa bir zaman içinde yeni bir konsepte başlayacağız. Yeni bir serimiz olacak ve %100 eminim çok seveceksiniz, çok güleceksiniz. Bu videonun sonuna geldik. Umarım bu tarifi denersiniz dediğim gibi. Kanala henüz abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi, altı yorum yazmayı ve en önemlisi de bildirimlerinizi açmayı unutmayın efendim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.